Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. İsminden de görebileceğiniz gibi Fallout 4 oynanış videoları sızdı. Haber vermek istedim. Ve biraz da hani Fallout hakkında konuşmak istedim ya. Linkleri koymuyorum alta çünkü tek yapmanız gereken şey Google'dan 2 dakika aramak. Eminim Fallout 4 çok büyük bir oyun olduğu için bütün yabancı, Türk, hani fark etmez, hani her türlü oyun sitesinden rahatça bulabilirsiniz videoları. Eminim ama yine de link atsana ya falan diyenler olacak. Neyse, YouTube'a alıştım artık. Şu an ben Fallout 4'ü bayağı oynamak istiyorum. Yani kanalda da kaydetmek istiyorum. Bir sürü video atmak istiyorum Fallout 4 ile alakalı. Hani bir seri başlatmak istiyorum da ne kadar popüler olacağını tahmin edemiyorum. Çünkü kesinlikle hani Skyrim gibi şeylerden daha popüler olur. Çünkü zaten Skyrim çıkalı yıllar oldu. Ama yine de Witcher 3 çıktı, hani ilk çıktığında çok muhteşem bir oyun. Kendim saatlerce oynadım. 100 saat, 120 saat oynadım oyunu. Ama yani kimse izlemiyor. Hiç kimse izlemiyor. Bu yüzden de hani ben yüzlerce saat oynamama rağmen bakarsanız 5-6 tane Witcher 3 videom var. Çünkü hani uğraşmıyorum. Madem kimse izlemiyor, ben kendim oynayayım böyle. Hemen video çekince çünkü yoruluyorum, oyunu bırakmak zorunda kalıyorum. Kendi başıma oynayınca sonuna kadar istediğim kadar giderim falan diyorum. Editlememe gerek kalmaz, başka şeyler üstüne yoğunlaşırım ben deyip genellikle bırakıyorum. Skyrim'de de öyle olacak gibi gözüküyor. Çok izleyen yok onda. Ki Skyrim'de şöyle bir problem vardı. Ben kendim oyunu 200 kere oynadığım için yani 200. saatime geliyordum. O yüzden hani pek devam ettiremedim Skyrim'e. En azından Skyrim Witcher 3'ten çok daha ilgi alıyor. Umarım Fallout ya da nasıl derseniz. Çünkü ilgi alır. Çünkü oynanış videolarını gördüm, muhteşem. Nasıl diyeyim? GTA 5 ilk çıkacağında yani böyle çok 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 heyecanlıydım oyun için. Beklentilerim çok yüksekti. Çıktığında beklentilerimin çok altında kaldı ve ben oyunu hiç sevmiyorum. Bu benim fikrim tabii ki de. Hani oyunun kendisi güzel, cidden güzel bir oyun da benim beklentimin hani 100 kat altındaydı. Hani single player mission görevleri bittiği anda oyun hani amaçsızdı benim için ya. PC'de yani PC'ye çıktı, o zaman modlamaya çalıştım. Ve modlayınca çok eğlenceli oldu ki problem şu, PC portu berbat, o yüzden 2-3 yıl sonra GTA 5'i indireceğim. Tekrar kesinlikle her yıl çünkü oluyor bu. Hani yine yılın çok böyle yavaş oyun konusunda çok yavaş geçen bir zaman olacak. O zaman GTA 5'i indirip oynarım da. Şimdi bekleyeceğim biraz. Düzelsinler oyunu. Fallout 4 için de bayağı heyecanlıyım. GTA 5'ten sonra yalnız hiçbir oyunu hani çok böyle fazla şekilde heyecan yapmamıştım. Hani GTA 5'e hatta 6 ay önce falan ön sipariş vermiştim. Fallout'u daha bugün ön sipariş verdim. 6 gün falan kaldı. Hani o oyun için o kadar sabırsızlanıyordum. Neyse, bu oyun da beni çok düşündürüyordu. Çünkü GTA'da hiç oynanış görmedik yanlış hatırlamıyorsam. Gameplay trailer falan gördük de oyun çıkana kadar hiç oynanış videosu görmedik. Hep spekülasyonlar falan vardı ama hani gerçek oynanışı oyun çıkana kadar görmemiştik doğru düzgün.
Hani çünkü gameplay'de hemen 3 saniye bir şey gösteriyor her şeyden. Böyle en güzel anlarını falan gösteriyor ama önemli olan asıl oynanış nasıl. Fallout'ta da hani bu sızan videolar sayesinde gördüm. Ve hani Fallout'un bir eksiği vardı. Ben çok seviyordum hikayesini falan, hani eğlenceliydi. Ama hani yürüme, grafikler, dövüş sistemi falan. Özellikle dövüş sistemi hani zamanına göre bile kötüydü. Bu oyunda grafikleri düzeltmişler. Hani yeni diyalog sistemi eklemişler. Third person'da falan çatışma güzel. Onu bırakın, bir sürü çok güzel animasyonlar var. Milyonlarca mod olacak yine Skyrim'deki gibi. DLC'ler gelecek. Ne bileyim, silahla kapışmak istemiyorsan Fallout'ta zaten beyzbol sopası var. Hatta beyzbol sopanın falan böyle bıçak ekleyebilirsin kenarlarından falan. Oyunun atmosferi çok iyi. Her şeyi çok iyi. Cidden çok beğendim oyunu. Hani görünüşte güzel, bir de oyun çıkınca bir hani nasıl oynamak nasıl bir his? Onu da görmek istiyorum. Çok hani %95 ihtimalle o gün hani okula asacağım büyük ihtimalle. Sırf Fallout 4 oynayabilmek için asacağım. Hani çıkar çıkmaz iner inmez zaten 2-3 video atarım ben. Hani Fallout 4 bölüm 1 diye çıkar. Acaba kaç bölüm sürecek onu da bilmiyorum. Ama hani böyle aylar sürecek bir seri olursa da hani yavaş yavaş modlar çıkar. Gerçi modlar seneye kadar güzelleşmiyor çünkü Creation Kit diye bir şey veriyorlar. Onun sayesinde mod yapmak çok daha kolay oluyor. O işte bir dahaki yılın Haziran diyorum. Ocağına kadar çıkmayacak. Ama yine de değişik böyle fena olmayan modlar olabilir. Eğlenceli bir seri yapmaya çalışacağım. Göreceğiz artık ne olacak, ben de bilmiyorum. Ben tam olarak kesin bir şey diyemiyorum oyun hakkında, daha çıkmadan konuşmayacağım ama kesinlikle yapmak istiyorum hani bir seri bir oyun üzerinde. Ki eminim aynı duyguları hisseden tek insan ben değilimdir. Büyük ihtimalle bütün diğer YouTuber'lar da aynı şekilde düşünüyordur, en azından RPG oynayanlar. Öyle işte. Bu arada Game of the Year olabilir. Çok büyük potansiyeli var da yani. Ne bileyim. Şu an benim için Game of the Year kesinlikle The Witcher 3. Sonrasında Metal Gear Solid geliyor. Sonrasında Batman Arkham Knight geliyor. Şu PC portu adam akıllı olsa. Bu arada Batman Arkham Knight'ın PC portu hani kötü diye satıştan kaldırdılar ya. <clears throat> Birkaç gün önce satışa tekrar girdi şimdi Steam'e. Hala bug var. Hani bir tane bug var. Hani kayıt dosyasını silmiyor. Ne bileyim, oyundan birkaç dosya silmiyor. Oyunu tamamen hard diskten siliyor. Hani ne yapıyor bu adamlar? Belki de şey yaptı, kesin şey yaptılar hani. O tamam satıştan kaldıralım biraz hani öfkeleri geçsin insanların. Sonra birkaç ay sonra hiçbir şey yapmadan geri koyalım falan mı dediler, anlamadım yani. Hani ben o oyunu nasıl oynayıp bitirdim hiçbir fikrim yok. Ama büyük ihtimalle en popüler serilerimden biri olacak. O yavaş yavaş yine her video 3000'e falan geliyor. Ya Witcher 3'ün de Game of the Year olması, hani şu DLC'sinde bile Nasıl diyeyim, çok farklı bir hava hissediyor. Hikaye anlatımı o kadar güzelken çok akılda kalıcı bir oyun. Normal hikayesi de çok güzeldi, DLC'si olanı. Oyunun orijinal hikayesi. Hani bazı eksikleri vardı ama yine de hani tahmin edilebilir bir hikaye olsa bile hani sunum şekilleri çok iyi ya. Ve bence Bethesda'nın oyunlarında eksik olan da bu zaten. Kimse main quest'te oynamıyor çünkü ilgi çekici değil veya önemsemiyor kimse. Hani Skyrim'de mesela bir gruba katılıyorsun, elinde sonunda o grubun lideri oluyorsun. Her grupta öyle. Hiçbir seçeneğin olmuyor. <clears throat> Hani bu eğlenceli de. Hani benim için büyük bir problem değil ama hani Witcher gibi böyle güzel hikayeler anlatabilirlerse hani bu son 10 yılın en iyi oyunu olabilir Fallout 4, göreceğiz. Ama onsuz bile kesinlikle hani çok büyük bir başarı yani şu an gördüğüm kadarıyla. Tabii oyun tam çıkmadan daha fazla yorum yapmak istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Fallout videolarını bulmak istiyorsanız da işte Fallout 4 sızmış oynanış videoları falan yazın. Dediğim gibi bulmak o kadar zor olmaz. Neyse, hoşça kalın.